Teşekkürlerimizi iletiyoruz efendim.
Üniversitemiz biraz önce filmde izledik. Türkiye'nin dördüncü üniversitesi, sıfırdan kurulan ilk üniversite. Bugün artık bilim ve teknolojide bakın güzel işler yapılıyor, güzel şeyler yapılıyor. Arabamızı yaptık bugün. Bakın TOGG arabası. Artık Türkiye'nin büyük yürüyüşü bu gençlerle devam edecek. Bak.
Saygıdeğer hocalarımız, bu önemli günün en önemli mimarları sizlersiniz. Fakültelerimize başladığımız ilk günden itibaren her birimizle tek tek ilgilenerek alanlarımızda kendimizi geliştirmemiz için çok emek verdiniz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Şu an bu salonu dolduran, bizlere gülen gözlerle bakan ailelerimiz. Biz bu yolu birlikte yürüdük, geçtiğimiz tüm zorluklarda, girdiğimiz sınavlarda her zaman en büyük destekçimiz oldunuz. Sizin özveriniz, bize olan desteğiniz ve sevginiz bizleri bugüne getirdi. Sizler olmadan hiçbirimizin geleceği bu kadar parlak olmazdı. Tüm emekleriniz için minnettarız. İyi ki varsınız.
Ve söz sizde arkadaşlar. Buyurun.